Evet sevgili dostlar, Horobox T V'den hepinizi selamlıyoruz.
Hı hı.
Burak yeter dedi, ben artık dedi soru cevap videolarının açılışını yapmayacağım. Ee, bizim oradaki sorunumuz aslında Doruk'un arkadan gelen o sesinin bir anda ortamı değiştiriyor olması.
Evet.
Yani senin ne dediğin bir şeyi fark etmiyor.
Değil mi?
Bir anda Doruk kameranın arkasından bir giriyor.
Evet.
<laughs> Biz burada sessizleşiyoruz bir anda. Yani. Evet Doruk Bey, bu açılıştan sonra herhalde yine bir özel bir giriş yaparsınız diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum ama girişten daha özel sorular var karşınızda.
Evet.
Hazırsanız ilkiyle başlıyorum.
Magazin var mı magazin?
Bekliyoruz merakla.
Ee, <laughs> artık magazinsiz bir soru cevap videosu olamaz.
Yok diyorsun, evet.
Onu belirteyim.
Evet, buyurun.
Beğenip çok güzel olduğunu düşünüp bir türlü alma aşamasına geçemediğiniz saatler neler?
Bugün için mi yoksa zaman içerisinde olan mı?
Yani güncel tercihlerinizi de alabiliriz.
Yani
Zaman içinde sizde çok etki bırakıp bir türlü sonlandıramadığınız alışverişlerinizle konuşabiliriz.
Söyleyeyim, ben cevap vereyim. Cartier Santos. Gidiyorum gidiyorum bakıyorum. Beyaz kadranlısına bakıyorum. Mavi kadranlısına bakıyorum. Bilezikle, kayışla, hatta yeşil kadranlısı da var. Farklı boyutlarına da bakıyorum. Bir türlü bileğimde istediğim o performansı alamıyorum. Yani köşeli, kare, dikdörtgen tarzı saatleri taşımak çok kolay değil. Bunun farkındayım. Mesela bir Bulgari Octo Finissimo asla ve hatta bana güzel olmuyor. Bunun yanında Tank Solo veya evet klasik Tank güzel oluyor ama onlar da biraz ufak duruyor. Bir Santos alayım istiyorum ama bir türlü karar veremiyorum. Hiçbir zaman fotoğraflarda gördüğüm gibi bileğimde durduğunu düşünmüyorum.
yani ben herhalde buna I W C Portuguese'nin Perpetual Calendar'ını örnek verebilirim. Biz Burak'la da birkaç kere denemişizdir o saati.
Doğru.
Burak bu sefer alacağım falan diye gitmişizdir. Yurt içinde, yurt dışında, Türkiye'de, İtalya'da birçok yerde gittim gittim geldim, gittim gittim geldim.
Evet.
Bir türlü o saatte düğmeye basamadım. Neden bilmiyorum ki Perpetual Calendar'a da kişisel bir hayranlığı olan biri olarak o dönemde de Perpetual Calendar almak istediğinde herhalde karşına çıkan en uygun diyelim, en ulaşılabilir seçenek o oldu.
Evet. Hı hı.
Şu an tabii çok daha farklı seçenekler var Perpetual Calendar'da ama başka da aklıma öyle bir hani almak istediğimiz zaman eğer bütçemiz yetiyorsa, ulaşabiliyorsak zaten almışızdır yani.
Hı hı. İsviçre'de butiğe gittiğimizde sana bir şey söylemiştim. O e, tespitimin arkasındayım. Saat çok güzel bir saat. Fakat kasası çok basit duruyor. İçeride mükemmel bir kadran var. İşte dijital yıl göstergesi var. Her taraftan böyle aylar, moon phase falan. Fakat kasa sanki onu böyle bir arada tutmak için yapılmış basit, özensiz bir kasa gibi böyle.
Değil mi? Hepsi bunun içine. Benim sebebim o mu bilmiyorum ama inat gibi de gittiler bu sene o Eternal Calendar'ı çıkardılar.
Hı hı.
Hamilton Pilot Pioneer saatimin elle kurmalı E T A altmış dört doksan sekiz mekanizması gürültülü çalışıyor. Şimdi <laughs> soruya tabii enteresan başladık.
O ne demek?
Evet.
Kitap okurken veya sessiz ortamlarda saat dikkatini dağıtıyormuş takipçimizin ve bu saatin sesini azaltmak için bir yalıtım ya da herhangi bir yöntem var mıdır diye eklemiş.
Nasıl oluyor?
Manuel değil mi o saat saati?
Evet, elden kurmalı.
Şeyden mi yani, tik takı mı şey bozuyor?
Evet, tik takında.
Allah.
Yani hani insanlar cins cins diyorlar ya, gerçekten doğruymuş. Ben saatlerin mekanik çalışma sesini çok seviyorum Burak Bey. O sesi rahat rahat duyabileceğim, böyle kulağıma yaklaştırmadan bile duyabileceğim bana ne önerirsiniz dediklerinde E T A Unitas altmış dört doksan yedi bir cep saati mekanizmasıdır. Aslında o bakımdan hem büyük parçaları hem de büyük ölçülerinden dolayı çok güzel çın çın sesi yapar balansından. Bu şekilde, bu kalibreye sahip bir model alırsanız, bu sesi dışarıdan rahatlıkla duyarsanız, buna örnek olarak da Hamilton'ın Pioneer modelini size öneririm demiştim. Tam olarak aynı sebebin tam tersini isteyen birinle karşılaşacağım hiç aklıma gelmezdi. Şaşırdım ama soruya cevap vereyim.
Şöyle ince macun çekerse
Yani <laughs> bilmiyorum, bence hani keçe koysun falan diyeceğiz. Neyse, bunun bir çözümü yok ama insan o sesten de nasıl rahatsız olur? Hayret.
Bu arada takipçimize katılıyorum. Ben de gürültülü çalışan masa ve duvar saatlerine katlanamıyorum.
O ayrı bir şey yani.
Sessiz ortamlarda ama kol saatinde tabii durum biraz daha farklı.
Hı hı. Benim de mesela Swatch saatlerim asla ve kata başucumda durmaz yani. Mutlaka bir çekmecenin içinde. Çünkü çat diye o gelen saniye atma sesi bayağı fazladır yani.
belli bir yaşın üstüne çıkınca kulaklar zaten yani duymamaya başlıyor. O yüzden bu, so- bu soru bana sorulmamış.
O da doğru, evet.
Ben zaten hani kilise çanını bile zor duyuyorum. <laughs>
Peki Serdar Bey, madem magazin istediniz, size istediğiniz gibi bir soru.
Ben istemedim. Var mı diye sordum.
Eyvah eyvah.
Magazinde deyince bana niye bakıyorsunuz hep, onu anlamıyorum.
Var var. Şimdi bazı sosyal çevrelerde, işte WhatsApp gruplarında veya iletişim kanallarında sizin Rolex almayın dediğinize dair bazı söylemler var. Farklı gruplarca farklı yorumlanıyor. Öncelikle söylediniz mi? Söylediyseniz sebebi nedir?
Nedir?
Şimdi bu soru kimden geliyor? Yani bu
Bu o takipçimizin adını maalesef paylaşamıyoruz.
evet, paylaşamıyoruz.
Evet.
Yok dedim öyle bir şey, doğru. Yani buna siz de şahitsiniz aslında şeyde.
Hı hı. Evet.
Fakat orada bir eksiklik var. Grey marketten, ikinci el tarafından retail'ın üstüne ödeyerek almayın dedim ki o fikrimi de buradan tekrarlıyorum yani.
Evet.
Rolex almayın değil, bu Rolex'le ilgili bir şey değil. Bunu başka markalar için de söyleyebilirim.
Evet.
Patek Philippe için de söyleyebilirim. Audemars Piguet ya da Breitling için, o için, herkes, her şey için söyleyebilirim. Bir saate retail fiyatının üstünde para vermeyin arkadaşlar.
Hı hı.
Yani bunu ben vermiyorum. Kimseye de vermesini tavsiye etmiyorum. Verenlere her zaman olduğu gibi saygı duyuyoruz. Kendi seçimleridir. Ama o Rolex almayın doğru. Yani öyle bir şey söyledim. Çünkü verilebilecek en iyi örnek orada Rolex markasıydı. Bunu da böyle bayağı geniş bir ortamda da konuşmuşluğum olmuştur.
Evet.
Ama oradaki eksik taraf Rolex'i grey marketten, ikinci elden retail fiyatının üstüne ödeyerek almayın dedim.
Doğru. Hı hı.
Yoksa yani Rolex çok saygı duyulacak. Bizim hepimizin aldığı, kullandığı ve hani bulduğu zaman da almaktan geri kalmadığı bir markadır yani.
Mutlaka.
Sen, sen ne diyorsun yani?
Ee, Rolex almayını sen de bu mantıkta söylüyor musun?
Yani ben şimdi düşünüyorum Rolex alma geçmişimi. Yani çok fazla Rolex aldım sattım ama o kadar ikinci elden aldım ki ve ben ikinci elde Rolex aldığım zamanlarda böyle retail'ın üzerine satılan ikinci el diye bir kavram yoktu.
Sen gerçek ikinci el mantığıyla aldın.
Gerçek ikinci el mantığıyla aldım yani.
Yani şimdi şöyle, benim orada söylediğim şey, ben gidiyorum butiğe, ilişkilerimi kullanıyorum ya da kullanmadan bir şekilde bir saate alıyorum.
Evet.
Saat ne kadar? on lira.
Tamam.
Ee, ikinci elde bunun fiyatı ne kadar? on iki lira, on üç lira, yirmi lira.
Evet. Hı hı.
Daha ertesi gün çıkarıyorum, bir tarafa gidiyorum. Sen bu saati bu parayı vererek alınca bu sistemi desteklemiş oluyorsun.
Evet.
Benim tepkim buna, yani biz bu sistemi desteklemezsek, biz kardeşim retail'ın üstünde almıyoruz, ne haliniz varsa görün dersek, birincisi bu adamlar bu şeyin içinden çıkıyor ki çıkmaya başladılar.
Evet.
Hepimiz buna şahidiz.
Hı hı. Doğru.
Birçok artık yani fiyatlar da inanılmaz şekilde düşmüş vaziyette.
Evet. Evet, evet. Geriledi. Hı hı.
Buradan da söyleyelim, öyle Rolex'ti, Patek'ti bilmem neydi, birkaç tane model var. Kimse kendini kandırmasın. Bir saati alıp satmaya çalıştığında herhangi bir saatin koleksiyonundaki elli saatten kırk beş tanesi bugün retail'ın altına satılıyor.
Evet. Doğru.
Yani belki ileride değişir, bilemiyorum.
Hı hı.
Daha aşağıda gider, daha yukarıya da çıkabilir.
Hı hı.
Ama bugün itibariyle zaten bu sonuç insanların artık bu parayı ödememesiyle gerçekleşti. Bizim orada verdiğimiz mesaj da doğruluğunu kendi içerisinde kanıtladı yani. Yoksa bizim ikinci el bir hani alışverişe falan bir şeyimiz yok. Bu işin gerçeğinde var zaten ikinci el.
Evet.
Olması da gerekir yani.
Tabii canım. Kesinlikle.
O zaman yine Rolex ile ilgili bir sorudan devam edeyim. Yacht-Master, Sea Dweller ya da Submariner modelleri arasından birisini seçseniz hangisi olurdu ve neden?
Buyurun Sayın Üstad.
Estağfurullah. Herhalde güncel modellerden bahsettiğini düşünerek söylüyorum. Sea Dweller'ın en kompakt olan modeli kırk üç milimetre. Sea Dweller kırk üç bence yapı itibariyle kolda kolay, rahat taşınan bir model değil. Ben bir ara çelik altın olan versiyonunu almaya niyetlenmiştim. Fakat bileğimde pek rahat edemediğim için bunu eledim. Yacht-Master kırktan bahsediyorsak eğer, Yacht-Master kırk bence şu an Rolex'in Daytona ile birlikte oransal manada en başarılı, en er-, ergonomik, proporsiyon konusunda en iyi kasalarından bir tanesi.
Proporsiyon değil mi? Proporsiyonlar çok iyi.
Diğeri de Daytona. Onu her zaman söylerim. Hangi versiyon olduğunu bilmemekle birlikte Submariner da diğer üçüncü seçenekmiş. Ben Submariner çok seven bir adamım. Yani çok Submariner kullandım. Kullanmaya da devam ediyorum. Ancak güncel duruma bakacak olursak belki kasasındaki o güzel oranlardan dolayı ve uygun bir konfigürasyonu yakalamak kaydıyla sanırım Yacht-Master alabilirdim diye düşünüyorum. Yani Sea Dweller kesinlikle almazdım. Submariner kırk bir zaten kullandım ama Yacht-Master benim için şu an şu üçlü arasında cazip geldi.
Ya bence şartlar ne olursa olsun, konfigürasyonlar, onlar bunlar ne olursa olsun Sea Dweller bu ikilinin arasına giremez diye düşünüyorum.
Hı hı.
Kötü bir saat diye değil, değil ee, ama böyle bir kıyaslamanın içinde Yani yüz kişiye sorsak herhalde doksan sekiz tanesinde geride kalır.
Değil. Evet.
Sea Dweller biraz daha hani bulununca alınan bir saat diye benim şahsi fikrim bu.
Hı hı.
Submariner her yerde, her ortamda söylüyoruz yani çok optimum bu saat.
Öyle.
Ama bir değişiklik istiyorsan, daha böyle kolunda daha şık görünen, hani Tool Watch karakterinden biraz daha ileri gidebilen bir model istiyorsan Yacht-Master inanılmaz ama Yachtmaster'ın da sorunu Rolex koleksiyonunun içinde anlamsız bir yüksek fiyatının olması. Yani neden bilmiyorum, işte platin bezelde oydu buydu falan filan ama o Yachtmaster'ın biraz geride kalması Submariner'ın özellikle baz alındığı bir koleksiyonda fiyatının yüzde otuzlara yakın yukarıya, yüzde belki yirmi yirmi beş diyelim, otuz demeyelim ama oralara doğru bir çıkmış olması yani.
Maalesef. Ben fiyat farkını bilmiyorum. Belki Doruk daha arasındaki
yirmi, yirmi, yüzde yirmi civarlarında.
yüzde yirmi civarı değil mi yani?
yirmi civarı değil mi? Mesela bak en basit mantıkla Glide Lock klipsi olan Submariner nasıl Yachtmaster'dan daha ucuz olabiliyor çelik versiyonda?
Ee, yani Yachtmaster'ın pahalılığını asıl etkileyen unsur çelik modelden bahsedersek platin bezel ki <laughs> oraya eklenen platinin o kadar fark yaratması mümkün değil.
Yani bence de.
Ee, benim asıl takıldığım nokta Submariner'daki Glide Lock'un diğer modellerin neden hala uygulanmıyor oluşu. Yani Easy Link evet güzeldi ama kusursuz değildi.
Evet. Hı hı.
Sıradaki sorumuz. Türkiye'de vintage saatler neden tutulmuyor? Tokyo, New York ve benzeri büyük şehirlerdeki mağazalar hep dolu ve aktif görünüyor.
Ya niye seçiyorsunuz bu soruları anlamıyorum yani.
Bilemiyorum şimdi. Ben vintage'la ilgili bir şey sorulduğunda kendimi cevap verecek kişi gibi görüyorum.
Ben müsaadenizle bir şey ekleyeyim.
Peki.
Türkiye'de vintage saatler tutulmuyor değil. Hatta aksine eskisine göre çok daha fazla tutuluyor. Çünkü alım gücümüz sürekli düşüyor. E, vintage saatler yok da değil fakat olanlar yani hurdadan farksız. Hepsinden bahsetmiyorum tabii ki, genelleme yapıyorum. Maalesef işte bahsedilen Tokyo, New York'taki vintage bayilerindeki saatler çok iyi durumlarda. Türkiye'de maalesef böyle örneklere fazla rastlamıyoruz.
Şimdi e, ben müsaade edersen söyleyeyim.
Buyur buyur.
Doldu oradan. <laughs> Görüyorum
Doldu.
Ben, ben, ben şu şarjörü
surat ifadesini.
Ben, ben Serdar'dan biraz daha yumuşak bir yorum yapayım ama aslında çok da yumuşak değil, ben onu yumuşakça söyleyeceğim. Maalesef bizim ülkemizde sanayi tipi ürünler biraz geç üretilmeye başlandığından dolayı her şeyin eskisinin para edileceği düşünülüyor. Bu gerçekten çok yanlış bir düşünce ve acemice, cahilce bir düşünce. Para koleksiyonu yapanlar bilirler, enflasyon dönemi banknotları çok kıymetsizdir. Çünkü enflasyon dönemi olduğu için aşırı derecede üretilmişlerdir. Yani bugün vintage bir saat olarak siz tutup da işte bir Adolf Schild mekanizmalı Hislon'dan bahsediyorsanız, bir Teknos'tan, bir Zinger'den ya da bir Rigi'den bahsediyorsanız kusura bakmayın da bunun vintage olarak sizi eğlendirmek dışında herhangi bir değeri yok.
beni biraz yumuşattın bu arada ya. Ben bir, bir şeyden, şarjörden mermileri çıkardım.
Öyle mi? Ben yine kelimelerimi dikkatli seçmeye çalışıyorum. Çünkü bu bahsettiğim markaların saatleriyle bu hobiye başlayan insanlar var ama Tokyo'daki, New York'taki vintage butikleriyle bir kıyas yapılıyorsa, ki ben Tokyo'ya gittim az buçuk bir şey biliyorum. Oradaki ürünlerle buradaki ürünlerin alakası yok. Yani o vintage dediğiniz saatleri oradaki adamlar denize atarlar, bakarlar kaç defa sekiyor suda diye.
Yani bu kadar basit. Onu söyleyeyim. Vintage saat Türkiye'de tutuluyor. Bu arada seviliyor. Çok da meraklısı var. Ama layığıyla ve düzgün bir şekilde ticareti yapılmıyor. Bu işi layığıyla yapan, gerçekten markalara, modellere, referanslara haiz, kondisyon konusunda doğru düzgün bilgi veren ve hakikaten kıymet itibar eden, kıymet arz eden saatleri ticaretini yapan yerler var. Belki üç tane, belki beş tane. Zaten meraklılar eminim bunları tanıyordur. Ama bunun dışında maalesef gerçeklikten çok uzak, fiktif ve cahilce yönetilen bir piyasa. Söylemek istediklerim bunlar.
Vintage ne demek? Yani eski ile vintage'ın bana farkını anlatabilecek biri var mı yani? Eski saat, <clears throat> vintage saat. Nedir farkı?
Şimdi eski objelerin kıymetiyle alakalı olarak bir sürü şey var. Nedir adı? Ee, belirleyici kategori var.
Kategori, tanımlama.
Yani mesela klasik de çok ciddi şekilde e, tartışılan bir konudur. Klasik nedir? Mesela derler ki yirmi beş yaşından sonraki işte otomobiller klasiktir. Hayır, öyle bir şey yok. Yani işte bir tanesi old timer der, bir tanesi baby classic der, bir tanesi vintage der, bir tanesi retro der.
Abi benim sorum çok basit.
Anladım. Ee, vintage
Eski ve vintage aradaki fark nedir abi?
bana göre vintage'ın içerisinde kıymet itibar eden bir şey yok. Yani burada bahsettiğimiz bugünün parasıyla beş yüz lira edecek bir hislon gayet vintage olabilir.
Hı hı.
Bir ayakkabı da bir vintage olabilir. Ondan sonra ama bu klasik değildir. Kıymet kısmı apayrı bir şey. Şimdi gelişmiş ülkelerde
Vintage mesela özelliklerini uzun yıllar koruyabilmiş eski anlamına gelir mi?
hayır. Buna ben klasik derdim, öyle bir şey.
Gelmez.
Zamansız klasik derdim.
Klasik derdim. Aynen öyle. Ben de diyorum ki abi vintage da vintage. İşte vintage saatler, vintage şunlar, vintage bunlar.
Evet.
Neden buna eski demiyoruz da vintage diyoruz?
Niye çakma demiyoruz, replika diyoruz mesela.
Gibi.
<laughs> Evet.
Aynen öyle bir soru. Yani bak bu arada yani ben saat tutkusuna anormal saygısı olan bir insanım.
Doğru. Hı hı. Tabii.
Beni tanıyorsunuz. İsteyen istediğini söylesin. Yani saat odur budur. Bizim Horobox gruplarında da var. Her zaman görüyoruz. Yani işte eski bu işte Rus saatleri ki bizim bu konuyla ilgili de bir sürü polemiğimiz olmuştur falan filan.
Evet. Arkadaşlarımız var, doğru. Evet.
Ama ben şunu soruyorum abi. Eski ile vintage. Niye eski saat demiyorsunuz buna da vintage saat diyorsunuz?
Daha havalı duruyor o zaman.
Ya ben de onu anlatmaya çalışıyorum. Yani burada aslına bakarsan vintage çok daha farklı bir tanımlamanın içine girmesi lazım. Yani böyle bir bir şeyi, bir şablonu olması lazım, bir çerçevesi olması lazım.
Evet.
Dediğin gibi Hislon, Arlon, kapalı çarşıda kürekle satılan saatleri git al. otuz tanesini şeye koy, harcadığın bütçene kadar üç bin yedi yüz lira. Kaç tane saatin var? kırk iki tane.
Evet.
Yarısı çalışıyor, yarısı çalışmıyor. Birinin e, tepesini buradan çıkarmışlar, öbürüne takmışlar falan. E, Nasıl vintage yani anlayamadım ben yani.
Değil zaten. Orada mevzu o değil.
Bunu yapabilecek ya da bu saat hobisine bu kadar zaman, bu kadar bütçe ayırabilecek kişilerin yapabileceği tek şey vintage zaten.
Hı hı.
Benim tepkim o arkadaşlara, yoksa vintage, eski, saat tutkusu falan filan onların hepsine e, saygımız çok şey.
Doğru. Evet.
Hatırlayın, ikiniz de çok iyi bilirsiniz, biraz uzattık ama e, forumda biri Patek Philippe paylaşıyordu. Arkasında bir tane arkadaşımız vardı. Küt pat işte şeyden topladığı, çalışan çalışmayan hislon, arlon, carçurt hemen yapıştırıveriyordu. Yani saat tutkusu, saat sevgisi böyle bir şey değil yani onu yaşamak.
Evet.
O vintage'ı takan adama sor bakalım o saat kaç yılında yapılmış, işte kalibrenin bilmem, hiçbir şey bilmiyor ki. Sadece işte ben de saat hobisinin içindeyim, bir tane de güzel Instagram hesabım var falan filan. Biraz uzattık ama var mı Doruk Bey'in de yorumu vintage'a?
Bir bilgi ekleyeyim. Vintage aslında bağ bozumu demek.
Evet.
Bravo abi.
Şarapla alakalı.
Bak aynen öyle yani.
Evet. Hı hı.
Ama evet, e,
Ya kelime anlamı o.
Evet.
yani
Ama gel gelelim biz başka bir anlamından bahsediyoruz burada.
yorumuna katılıyorum. Biz de İngilizce kelimeleri Türkçe'ye katmayı bayılırız. Öyle bir e, milletiz.
Doğru. Hı hı.
O yüzden vintage herhalde kulağa daha havalı geliyor.
Şöyle söyleyeyim. Eski dediğin zaman mecburiyetten alıyorsun gibi. Vintage dediğinde sanki tercih ediyormuşsun gibi.
Aynen öyle. Bravo abi.
Heh, evet.
Sen ona bir şey veriyorsun, bir
Yani bir nostalji
Evet.
şekil veriyorsun aklın
katıyoruz.
Aynen öyle.
sıra yani. Ama bu eski yani.
Ben bunları seviyorum aslında.
Bu bunun adı eski.
Evet.
Vintage, vintage falan filan kimse anlatmasın. O zaman antika desinler. Vintage ne abi? Vintage'ın
Evet.
O da yabancı kökenli bir kelime.
şeyi ne yani? Nereden çıktı yani? Antika de, klasik de, eski de bir şey de. Vintage ne yani? Neyse. Vintage saat severler umarım yanlış anlamamıştır bizi ama <laughs> anlamama şansları da yok ya.
Şu an Arlon piyasası şöyle aşağı doğru <laughs> gidiyor.
Evet.
Sıradaki sorumuz. İngiltere, Amerika ve benzeri farklı ülke menşeli şirketler tarafından İsviçre'de üretilen saatler sizdeki Swiss made algısını etkiliyor mu? Yani şirketin merkezi ya da kuruluşu farklı bir ülkede <clears throat> ama üretim İsviçre'de, İsviçre kurallarına göre yapıldığı için kadronda Swiss made ibaresi var. Ama özünde bir İsviçre ruhunu taşıyan bir marka değil.
Mesela I W C'den, Hamilton'dan falan filan bahsediyoruz. Yani Hamilton'ın onun bunu mesela Amerika'da doğmuş ve hayatına İsviçre'de devam eden, işte Panerai keza İtalyan menşeli, İsviçreli, yani bundan bahsediyorsak eğer beni kesinlikle etkilemiyor.
Hamilton güzel bir örnek bence. Evet. Hı hı. Evet.
Yani beni marka algısı, saatlerin kalitesi, karşımıza, önümüze sun-, çıkardıkları, sundukları modeller falan filan. Yani benim için çok öyle bir şeyi yok. Yani İsviçre'de doğmuş, İsviçre'de ölmüş falan öyle bir takıntım yok benim.
Beni
Yani.
Beni etkilemiyor. Ben aksine bu konuda memnun oluyorum. Neden diye soracak olursanız eğer, sonuç itibariyle İsviçre mekanik saatçilikte Japonya ve Almanya ile beraber bence üç büyük bölgeden biri. Ayrıca bu ülke mekanik saatçilik konusunda uzmanlaşmış bir ülke. Artık bunu çok ciddi bir seviyeye taşımışlar. Dolayısıyla üretim, know-how, aynı zamanda maliyet, bunlarla alakalı bir sürü avantaj burada söz konusu. Benim adıma problem değil.
Benim açımdan da aynı cevap söz konusu.
<laughs> Sorun yok diyorsun da.
<laughs>
Ben alırım, fark etmez nerede yapıldı.
Zaten o, o segmentin kullanıcısı olmadığı için.
Olabilir.
Ee, şöyle bir durum var. Ee, Özellikle bağımsız üreticilerde İngiliz üreticiler var, Hollandalı üreticiler var, ne bileyim Fransız var.
Hı hı.
Bunların özellikle Swiss Made belgesini, o title'ı almasına bence gerek yok. Çünkü zaten çok yüksek bir katma değer ekliyorlar saatlere.
Evet.
<laughs> Swiss Made hatta onların değerini dahi düşürebilir bence.
Olabilir, doğru söylüyorsun.
İhtiyaçları yok zaten. Şimdi sıradaki soru üçümüze. Üçümüze demişler ki üç saat ile hayatınızı geçirecek olsanız hangilerini seçersiniz? Evet, zor bir soru, yorucu bir soru ama sormaktan geri durmuyorum.
Yani ben tabii Submariner her zaman konuşurum.
<laughs> Üç, üçümüz için de <laughs> cebe atalım onu.
Tek saate verdiğimiz cevap Submariner. Yani ben sizin de farklı cevap vereceğinizi sanmıyorum. Yani bu kadar sene hani bu işe zaman harcamış birileri olarak.
Hı hı.
Tabii ondan sonraki iki tanenin seçimi tamamen kişisel olur. <clears throat> Yani bu başkalarına tavsiye anlamında bir şey olmaz. Çünkü ben kendi hayat düzenime göre seçerim.
Hı hı.
Orada muhtemelen bir Patek Philippe deri kayışlı, altın kasalı bir Patek Philippe seçerim. O da ben yine kendi elimdeki saatlerden birini tercih ederim. O da ne bileyim işte elli bir yetmiş iki mesela somon kadranlı o son koleksiyona son kattığım inanılmaz bir saat.
Hı hı.
Yani hem spor böyle casual hem de klasik takım elbiseyle falan giyilebiliyor.
Hı hı.
Ama onu yani komplikasyonlu, değerli kasalı bir Patek olarak ikinci sıraya koyarım. Üçüncüsü de o ikisinin arasında böyle beni mutlu edecek ne bileyim hani bir Nautilus olabilir, işte Chopard Alpine Eagle olabilir. Yani yine aslında o spor çelik saat segmenti ama lüks tarafındaki spor çelik segmenti.
Evet.
O da yani bir sürü seçenek var. I W C'nin enjenyörü bile olabilir. Yani orada tamamen bütçe ve hayat tarzına göre seçebilirsin ama bir tane Tool Watch Submariner, bir tane komplikasyonlu Patek Philippe hem marka algısı hem kullanım, ortaya da bir tane o lüks taraftaki spor çelik saat eklerdim.
Tabii. Ben de tabii sonuç itibariyle kendim, kendi tercihlerimden, kendi standartlarımdan yola çıkarak söylüyorum. Yoksa işte ben R M bilmem ne isterim Richard Mille'den demek kolay yani.
Yani.
Ama bunun bir manası olmaz. En azından kullanabileceğim, alabileceğim.
Ya benim Patek'i koyduğum segmente biri onu koyabilir, fark etmez yani ama hep de bütçe ve hayat düzeni meselesi yani.
Evet, yani. Evet, ben kendimden bahsedeyim. Öncelikle Submariner tabii ki benim listemde de var. Ben komple altın beş digit bir Submariner almak isterdim. on altı altı yüz on sekiz L B özellikle mesela. Çok hoşuma giderdi. Bunu kesinlikle isterdim.
Mavi kadran.
Mavi kadran, mavi bezel. Bunun yanı sıra bir dönem kullandığım fakat daha sonra elimden çıkarttığım ve çok özlediğim Day Date'imi tekrar almak isterdim. otuz altı milimetre komple sarı altın şampanya kadran baton index Day Date'im. Bu da ikinci saatim olurdu. İkisi de altın, ikisi de Rolex diyebilirsiniz. Ben böyleyim.
Diyorum zaten.
Yapabileceğim bir şey yok. Bunun dışında üçüncü saat olarak ise tam emin değilim ama muhtemelen bir Jaeger-LeCoultre Reverso alırdım. Yani diğerlerinin hem spor hem abiye halini daha dengeleyen, ondan sonra direkt böyle daha formal ortamlara da uygun olabilecek, aynı zamanda horolojik manada değeri olan, ayrıca küçük de bir animasyon olan bir saat dönüyor falan. Ondan sonra hoşuma gidebilirdi. Bir dönem kullanmıştım yani.
Hiç heyecanlanmadım. Ne diyorsun?
Bizi biraz heyecanlandır Doruk yani.
Şimdi Doruk başlayacak yine bağımsızlardan diye şöyle.
Maalesef bağımsızları seçemiyorum. Maalesef on beş yıl önce verdiğim cevabı bugün yine veriyorum. Yine evet, ben de bir Rolex alırdım.
Submariner.
Yani bilezikli, artık bilmiyorum Submariner mi olur, Daytona mı olur, G M T mi olur,
Datejust bile olabilir yani orada. Evet.
Evet.
Datejust mı olur fark etmiyor. Day-Date mi olur? Ama bir Rolex <clears throat> kesin. Ee, senin komplike Patek'teki kategorini ben biraz daha işte komplike bir Alman'a yönlendirme taraftarıyım.
Hı.
Yani bir Lange bir olabilir, bin sekiz yüz on beş kronograf olabilir, işte Glashütte Senator olabilir, Pano serisinden olabilir.
Glashütte olur falan.
Yani Nomos bile olabilir.
Hı.
Fark etmez ama ben o Alman kafası, o minimalizm, işte o Bauhaus ekolü ya da müthiş işçiliği, onları çok beğeniyorum.
Hı hı.
Üçüncüye karar vermek yani çok kolay değil çünkü zaten işin içine bir bilezikli Rolex'i koyduktan sonra gerisi...
O ikisini aldıktan sonra üçüncü saate de gerek kalmıyor zaten.
<laughs> Aynen. Aynen
Evet, evet.
Yani
öyle.
Ben de biraz
Aynen öyle.
madem üçte kalacaksın, ikide kal yani. Para da cebinde kalsın.
Ee, üçüncü de dursun bir kenarda. Ee, Moon's Watch.
Onu bir ara alırsın ya. Çok şey olmam.
Moon's Watch alayım onunla da. Şimdi <laughs> yine hoşuma giden bir soru. Bununla ilgili uzun uzun konuşabiliriz. Bir saate ayrılacak bütçeniz aylık ya da yıllık gelirinizin kaçta biri olmalı ya da ona oranla ne kadar para ayırmalısınız?
Evet, çok güzel soru aslında.
evet.
Ben bunu gördüm bu soruyu şeyde. Ee, YouTube'da sorulmuştu değil mi bu soru?
Ben de gördüm.
Ben bunu okuduğumu hatırlıyorum.
Sanırım. Evet.
Şimdi bu soruyla ilgili ben bir ön açıklama yapayım. Biliyorsunuz ünlü pırlanta firması De Beers'ın yıllardır ta bin dokuz yüzlü yılların başlarından beri yürüttüğü bir reklam, e, kampanyası var. İşte alacağınız pırlanta önce maaşınız kadar olmalı, sonra maaşınızın iki katı olmalı, sonra üç katı olmalı. Böyle böyle tüketimi artıracak bir operasyona giriştiler ve hala günümüzde pırlanta işte kadınlar için daha öncelikli olmak üzere müthiş bir işte pazarlama argümanının oyuncusu olarak hayatına devam ediyor. Şimdi bunu aslında saatlere uyarlamış burada takipçimiz. Sizin için gelirinizin, yani maaş dememe gerek yok burada. İster maaşınız olsun, ister kira geliriniz olsun fark etmez. Ee, ne kadarını ayırırsınız?
Ya ben birkaç ortamda e, sadece saatler için değil, hani lükse harcanan parayla ilgili işte tekne mesela falan filan buna benzer sohbetlere girdim.
Evet.
Orada karşılıklı yani o ortamın içinde olan insanların vardığı bir sonuç var abi. Nakit varlığın, yani kaç para, yani evim var, yok arabam var, yok şatom var, yok teknem var falan değil abi. Nakit varlığın, ne kadar paran var bankada, cash, yarın gidip çekip harcayabiliyorsun. Ne kadar var? bir milyon dolar. Yüzde on. Yani buraya harcaman gereken, bizim o ortamdan çıkardığımız sonuç, nakit varlığının yüzde onunu lükse harcarsan yani ne olur? Hiçbir şey olmaz ama hani böyle bir mantık çıkardık biz ortaya.
Evet.
Ya bunu da e, neye göre çıkardık? Senin hani e, milyarlarca dolar servetin olabilir. Ama bunları nakite çevirmek o kadar böyle şey değil. Yani bir zaman alan bir şey yani.
Doğru.
Ya da çok büyük kayıplar yaşayacaksın falan filan. Ama burada bir nakitin var. O nakitin de yüzde onunu bu tarz şeylere harcayabilirsin. Yoksa sen zaten Yani atıyorum bugünün parasıyla otuz kırk bin lira maaşa çalışan biriysen, ki olabilir, ona da saygı duyuyoruz.
Hı hı.
Gayet böyle işte ne bileyim evine ekmek götürüyorsun, onu yapıyorsun falan filan. Çok saygı duyulacak bir hareket. Paranın azlığından çokluğundan bahsetmiyorum.
Evet.
O zaman zaten böyle bir hesaba da girme. Yani senin çok daha fazla önceliklerin var. Yani senin lükse ayırman gereken paranın artık bir şeyi yok.
Evet.
Ayarlaması yok yani.
Doğru.
Dolayısıyla maaş falan üzerinden değil, senin nakit varlığının belli bir yüzdesi olarak konuşmak daha mantıklı gibime geliyor yani.
Dediğinin mantığını anlıyorum. Ondan sonra matematiksel olarak bir cevap vermek gerekirse evet, ama ben olaya bu kadar matematiksel cevap veremiyorum. Çünkü neden veremiyorum? Şimdi benim aslında değinmek istediğim konu da şu. Şimdi insanın bir yaşam standardı var ve bu yaşam standardı içerisinde para verip aldığı mal ve hizmetlerinde belli bir standardı var. Fakat işin içine hobi kısmı girdiğinde bence hobi lüksten farklı. Yani mesela ben saat hobisine sahip bir insanım.
Tabii.
Saatlerle ilgileniyorum. Çok uzun zamandır ilgileniyorum. Çok seviyorum. Benim sahip olduğum standartlara bakacak olursak ben mesela atıyorum işte kolumdaki, bileğimdeki Rolex'in birinci derecede müşteri portföyünde yokum aslında. Ama zaman içinde bu işe olan merakım, bununla ilgili olarak bu saate sahip olma çabam beni buraya getirmiş. Ben tutup da benim kazancımın ya da aylık gelirimin ya da bankadaki paramın yüzde onu, on beşi, on yedisi böyle bir hesap yok.
Yok böyle bir hesap.
Ha, bunu başka bir şey için düşünebilirim belki. Nasıl diyeyim? Yani kolumdaki Rolex'in şu an aynı marka model saati takan insanlardan yüz tanesini toplasak belki benden çok daha farklı bir hayat standartlarında yaşıyorlar. Belki daha aşağıda ya da yukarıda.
Aşağıda ya da yukarıda.
Adam Rolex almak istemiştir. Ee, bir şekilde çok kötü, yani kötü demeyeyim de Rolex ile uymayacak standartlarda başka ürünlere, mal veya hizmetlere sahiptir. Ama buna ta- kafasını takmıştır, almıştır. Bir şey diyemezsin. Yani bugün gecekondu mahallelerinin önünde gayet iki üç yaşında premium Alman otomobillerinden görebiliyoruz yani. Adam evinin çatısını yaptırmıyor ama gidip onu oradan alıyor. Böyle bir şey. Ha, doğru mu? Bilemiyorum. Yani bu bir çılgınlık.
Kısacası bu bir çılgınlıktır arkadaş. Bunun hesabı olmaz. Yani buradan vardığımız sonuç bu yani.
Sonuçta lüks, aynen, sen lüks her zaman harcamada aşırıya kaçmak olarak dersin. Benim de okuduğum güzel bir tanım vardı. Lüks, almak zorunda olmasanız da almak istediğiniz, alınca mutlu olduğunuz mal ve hizmetlerin bütünüdür demiş biri. Çok güzel açıklamış.
Yani bu da bir nevi aşırıya kaçmak oluyor yani.
Öyle tabii ki. Ya, ihtiyacın yok çünkü.
Zaten ihtiyacın yok yani. Evet.
Aynen öyle.
Aynen.
Dolayısıyla ben burada pek bir şey diyemiyorum. Hani eskilerin tabirle çoluğun çocuğun rızkını yatırmadığınız sürece <laughs> bence çok büyük bir sıkıntı yok. Alabilirsiniz. Saat güzel bir hobi yani. Özellikle Türkiye şartlarında.
Son sorumuz biraz daha böyle yumuşak tonda geçecek.
Tamam, okey.
Kot pantolon ve düz tişörte en iyi uyan saat nedir?
<laughs> Buna isterseniz ben cevap vereyim. <laughs> Çünkü sürekli kot pantolon ve düz tişörtle.
Evet.
Yani metal bilezikli, paslanmaz çelik kasalı her saat.
Hı hı.
Dön dolaş Submariner'a geliyoruz ya.
<laughs> Yok yok,
<laughs>
Yani değil, evet.
Submariner olmak zorunda değil yani. Seiko beş de olabilir. İşte bir Tissot P R X de olabilir. Submariner de olabilir.
Frederique Constant Horobox Edition olabilir. Sarı sarı böyle yıkar ortalığı yani.
Mesela o biraz kadranı sarı onun. Hani kota çok uymayabilir.
Evet.
Ee, ama çelik bilezik, çelik kasa bu kombinasyon içinde her zaman kullanışlı.
Bence de yani bu kadar casual bir spor bir kıyafet için hani tutup da böyle e, çok komplikasyonlu, deri kayışlı falan yuvarlak ince küçük kasalı bir saat olmaz yani. Bence spor çelik bilezikti. Az fonksiyonlu da olabilir, kronograf da olabilir bilmiyorum ama genel itibariyle bu.
Ama olur be, yani ben şöyle düşünüyorum, yine nereye gittiğine bağlı. Şimdi eskisi gibi şeyler yok artık. Yani C E O'lar falan bir konuşma yaparken bir bakardın herife jilet gibi böyle şey falan.
Tabii canım, evet.
Şimdi adam çıkıyor gömlek, tişört bilmem ne. Yani o eski kıyafet alışkanlıklarını ortamla eşleştirme özellikleri bitti.
Doğru.
Dolayısıyla bugün senin girdiğin bir ortam artık belirliyor aksesuarları.
Evet.
Sen kotunu, gömleğini giyiyorsun, gidiyorsun. Ama ne oluyor?
Hı hı.
Belki bileğine çok güzel bir bileklik alıyorsun, takıyorsun. Anormal paralar ödemişsin. Muhteşem bir böyle deri kayışlı falan bir saatle de gidebilirsin yani.
Hı hı. Doğru, evet.
Dolayısıyla bu bence kıyafeti saatle eşleştirmekten çok kendi total görüntünü ortamla eşleştirmek gibi bir şeye dön-, dönüştü diye düşünüyorum son, son dönemlerde yani.
Doğru, evet. Yani burada hem ortam var, bir de şu da var. Hani bir taşıyabilmek diye bir deyim vardır ya. Ondan sonra o da önemli. Mesela atıyorum beyaz tişört, işte biraz böyle yıpranmış bir güzel bir jean. Altında bir sneaker ama mesela kolunda komple altın day date var diyelim. Mesela. Bence kötü durmaz.
Ya da deri kayışlı bir reverso var. Yani ben çok fark göremiyorum ikisi arasında.
Ya da bir evet bir reverso var. Evet.
Yani ikisi de senin o hangi ortamın içinde hangi özelliklerle bulunduğunla alakalı yani.
Çok teşekkür ediyoruz cevaplarınız için. Bu haftalık soru cevap köşemizin sonuna geldik.
Rica ederiz.
Takipçilerimize yeni sorularını bizlere sosyal medya kanallarımız aracılığıyla göndermelerini rica ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hoşça kalın.